Kuşkusuz seçim çok kritik Afganistan için, bölgesel ve uluslararası anlamda da çok kritik. İşte bu anlamları değerlendirmek gerek şimdi. Uluslararası Stratejik Araştırmalar Kurumu USAK Avrasya Araştırmaları Merkezi Başkanı Yardımcısı Doktor Güner Özkan Ankara stüdyomuzda. Dönelim hemen stüdyoya. Hoş geldiniz hocam yayına, merhabalar. Hemen değerlendirmeye başlayalım. Taliban sonrası 3. seçim dönemi. Somut verilerden başlayalım isterseniz. Şimdi çokça tehditler vardı, ifade ettik. Az önce de şiddet ve terör en büyük endişeydi. Güvenlik birimleri alarma geçmişti ama bazı saldırılar oldu ama korkulan olmadı en azından. Büyük saldırılar yaşanmadı. Afganistan bu anlamda iyi bir sınav verdiği gibi görünüyor. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Öncelikle bununla başlayalım isterseniz.
Evet, Afganistan'ın mevcut koşullarını düşündüğümüz zaman ve 2009'daki <clears throat> devlet başkanlığı seçimlerinde halkın neredeyse 3 milyon daha az sandığa gitmiş olması bugünkü koşulların daha olumlu olduğunu bize göstermekte. Halk daha bir güvenle sandığa gitmiştir. Kendi güvenliğinin garanti altında olmadığını düşündüğü bir noktada halkın sokağa çıkması söz konusu değil. Özellikle Afganistan gibi son derece tehlikeli bir ülkede. Daha önceki Mart ayında yapılan bir takım Taliban saldırıları, örneğin yurt dışında AGİT'in, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın seçimleri gözleme misyonunu ertelemesine ya da sonlandırmasına neden oldu. Amerika'dan bazı bağımsız seçim gözlemci kuruluşların bu gözlem faaliyetini yerine getirmelerine engel oldular ama genel itibariyle seçimlerin güvenliğine baktığımızda Afganistan koşulları altında daha barışçıl, istikrara doğru ileriye yönük atılmış pozitif, olumlu bir adım olarak görmek doğru olur diye düşünüyorum.
Peki şimdi adaylar meselesine gelelim. Karzai işte ifade ettik. Yasalar gereği üçüncü kez aday olamadı. 2004 ve 2009'da zaferle çıkmıştı aslında seçimlerden. Şimdi önce aslında kardeşinin seçimlere girmesi söz konusuydu Kayyum Karzai. Fakat ardından çekildiği açıklandı.
Evet.
Karzai önce onu destekliyordu. Önce bu Kayyum Karzai'nin adaylığını ve çekilmesini değerlendirelim mi?
Evet.
Şimdi Afganistan'da demokratik bir seçim yapılıyor ama bu seçimlere de gölge düşürecek bir durumda herhalde Karzai'nin, yani mevcut başkanın kardeşinin tekrar yönetime gelmesi, onun desteğiyle tekrar yönetime gelmesi.
Evet. Evet.
Bu çekilme sürecinden bahsedelim mi biraz Kayyum Karzai ile alakalı?
Evet. Evet, tabii ki. Şimdi Hamid Karzai 2009'da biliyorsunuz iki turlu bir seçim olacak idi. Abdullah Abdullah şimdiki adaylardan bir tanesi, eski Dışişleri Bakanı ile Hamid Karzai en çok oyu alan iki adaydı ve ikinci turda yarışmaları gerekiyordu. Fakat ortaya çıkan yolsuzluklar, seçim sandıklarında görülen demokratik, özgür oy verme işlemlerini zarara uğratacak, gölge düşürecek çok sayıda şaibenin karışması neticesinde biliyorsunuz Abdullah Abdullah ikinci turdaki yarışa katılmayacağını ilan edip aslında ikinci tur seçimi olmadı. Dolayısıyla Hamid Karzai'nin olduğu bir ortamda sadece aylar sonra Hamid Karzai tekrar devlet başkanı olarak ilan edildi. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler temsilcisi dahi istifa etmişti biliyorsunuz, hatırlarsınız o 2009 seçim sürecini. Dolayısıyla Hamid Karzai'nin kendi kontrolü altında Afgan yönetiminin devam etmesi yönünde aslında sicili çok parlak değil. Dolayısıyla kardeşinin böyle bir seçimde aday olması, dolayısıyla Karzai'nin tekrar aynı kontrolü kardeşi üzerinden gerçekleştirme çabasının varlığının gözlenmesi büyük ölçüde seçimlere şaibe karıştıracak idi.
Gölge.
Tabii ki dolayısıyla aile çevresinden en azından birilerinin olmaması Afgan demokrasisi açısından önemli bir adım. Tabii Amerika ile de sorunları var Karzai'nin diğer bölge ülkeleriyle ilişkinde. Dolayısıyla Karzai'nin yakın çevresinden herhangi bir adayın seçilmesi ya da süreç içerisinde dahil olması süreci tıkayabilirdi. Dolayısıyla bu çıkmazı görerek zannediyorum Karzai kardeşinin çekilmesi yönünde bir tavır koydu.
Evet.
Zaten söylenenler dahilinde kendisine de yakın olduğu bilinen başka bir adayı desteklediği biliniyor.
Zalmay Resul. Evet.
Evet, tabii diğerlerine göre şansı daha az gibi gözükse de en azından Karzai ve ailesi bunun üzerinde kartlarını oynama niyetinde oldukları ortada.
Şimdi siz diğerlerine göre şansı düşük dediniz zannediyorum yanılmıyorsam ama hangi ismi daha önde gördüğünüzü bu yarışta o zaman konuşalım.
Evet.
Şimdi etnik bilincin yüksek olduğu bir coğrafya Afganistan malum.
Evet.
Adaylık sürecinde ve seçim sürecinde de bu etnik bilinç etkin olduğunu görüyoruz yıllardır. 3 adayın ismi, aslında 8 aday var ama 3 adayın isminin öne çıktığını söylüyoruz.
Evet. Evet.
İşte Abdullah Abdullah'tan bahsettik. Zalmay Resul ki Karzai'nin desteklediği aday. Bir de Eşref Gani var. 3 isim var. İkinci tur şayet hiçbiri %50 alamazsa ikinci tura kalacak.
Evet.
En yüksek 2 oyu alan isim. Siz ne öngörüyorsunuz?
Şimdi siz de belirttiğiniz gibi 3 aday ön plana çıkmakta. Bunlardan bir tanesi Abdullah Abdullah. Aslında etnik olarak hem Tacik hem de Peştun. Biliyorsunuz Afganistan'ın %42, 31 milyonluk nüfusun %42'si Peştunlardan oluşmakta.
Hı hı.
Fakat Abdullah Abdullah Tacik kimliğiyle daha fazla ön plana çıkmış. Eski Tacik lider Ahmet Şah Mesud'un yanı başında olmuş. Eski Dışişleri Bakanı, Afganistan Dışişleri Bakanı. Dolayısıyla bu Taciklerden yoğun bir destek alacağı gayet açık. Yine aynı zamanda kuzey bölgelerinden destek alacağı eski liderler de mevcut. Diğer taraftan Eşref Gani'ye baktığımızda Eşref Gani daha çok teknokrat olarak bilinmekte. Hatta Eşref Gani 2009 seçimlerinde de adaydı Abdullah Abdullah'la birlikte. Eşref Gani'nin aldığı oy sadece %3'te kaldı.
Hı hı.
Birinci turda. Abdullah Abdullah'ın aldığı oy %30 idi. Dolayısıyla bu ikisi arasında yeniden bir mücadelenin olması ihtimali yüksek. Tabii ki Eşref Gani'yi daha dezavantajlı kılan diğer bir unsur da kendisinin yıllarca yurt dışında yaşamış olması, daha çok teknokrat bir niteliğinin olması, biliyorsunuz akademisyen ve Birleşmiş Milletler'de, Dünya Bankası'nda affedersiniz çalışmış birisi.
Hı hı.
Daha çok hitap ettiği toplum kesimi şehirli Afganlılar denebilir ama şehirli Afganlının ekonomiyle uğraşan, ticaretle uğraşan kesim olacağını düşünmek mümkün. Ancak böyle bir sınıfın ortaya çıkması da etkili bir şekilde belirleyici olabilmesi Afganistan koşullarında şu aşamada son derece zor. Yani Eşref Gani'nin normal halkla ve etnik olarak ya da kırsal kesimle bağlantısının çok net olmadığı dolayısıyla böyle bir dezavantajı var. <clears throat> Zalmay Resul ise her ne kadar Karzai'nin desteğini alsa da 70 yaşında eski diplomat, hatta kraliyet ailesiyle, yani Afgan kralının da uzaktan akrabası, yani böyle bir bağlantısı da var.
Hı hı.
Fakat mevcut koşullar onun da çok fazla şansının olmadığını gösteriyor. Yani bunları bir de şeye göre de söylemek gerekir. 2013 yılı sonunda Ekim ve Aralık aylarında yapılan bazı kamuoyu yoklamaları bize daha çok işte Abdullah Abdullah'la Eşref Gani'nin iki lider olarak öne çıktığını ve bunlar arasında geçeceğini söylüyor. Tabii ki Afganistan koşullarında ilk defa Bu kadar güvenli bir seçim yapıldı.
Evet.
Bu kadar çok sayıda insan sandık başına gitti. Şu aşamaya kadar Afganistan koşullarında her şey gayet güzel denebilir ama tabii seçimlerin daha Nisan'ın ortasında ilk sonuçların gelecek olması, daha sonraki kesin sonuçların da Mayıs ayı ortalarında ancak ortaya çıkacak olması bu sürecin Afganistan bakımından ne kadar zorlu olduğunu bize gösteriyor.
Hı hı.
Bu süreç içerisinde hani 2009'daki Karzai'nin yeniden seçilmesi sürecinde yaşanan bir takım yolsuzluklar, şaibeler görürsek bu bizi pek şaşırtmaz Afganistan koşullarında.
Evet.
Ancak ümitli olmak için de şu aşamada fayda var diye düşünüyorum. Çünkü yeni bir dönem başlıyor Afganistan için.
Evet, yeni bir dönem, seçimler yeni bir döneme kapı aralıyor ama 2014 dün sonu itibariyle de ülke uzun yıllardır yaşadığı süreçten çıkıp yepyeni bir döneme adım atacak. Çünkü çekilme yılı bu yıl, seçim yılı olmasının yanı sıra uluslararası güç, Amerikan birlikleri bilhassa çekilmeye hazırlanıyorlar. Bu yıl sonu itibariyle görevi devredecekler. Şimdi bununla alakalı bir değerlendirme isteyelim. Zira Karzai'nin arasında işte siz de söylediniz pek iyi olmadığını biliyoruz. İkili güvenlik anlaşması gerekçesiyle biraz da Karzai imzalamamakta ayak diretiyordu tabir yerindeyse ama neydi bu anlaşma?
Evet. Evet.
Karzai niye istemiyordu? Biraz bundan bahsedelim mi hocam? Şimdi çekilmeye geçelim seçimlerden.
Şimdi
Buyurun.
biliyorsunuz bu yılın sonuna kadar İSAF dediğimiz, yani NATO koalisyonu askerleri, bunun içerisinde Amerikan askerler de var. Toplam şu anda 57 bin kadar Batı askerleri mevcut Afganistan'da. Bunların çekilmesi söz konusu. Tabii bu çekilmeyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri uzun süredir Afganistan yönetimiyle yeni bir savunma ve işbirliği anlaşması yapma arzusundaydı. Bu da aslında tamamlandı ve yapıldı. Seçime giren adayların hiçbirisi zaten buna karşı değil. Amerika ile işbirliği yapılması gerektiğinin farkındalar. Çünkü Afganistan'ın polis artı asker sayısı 400 bin kişiden oluşmakta. Ancak bunların ötesinde bunların maaşlarının ödenmesi, tam olarak eğitilmiş olarak Afganistan'ın sorunlarıyla, yani Taliban sorunu, El-Kaide sorunu, sınırların korunması vesaire gibi sorunların tam anlamıyla yerine getirilmesi hala Afganistan'ın mevcut askeri koşulları bakımında da son derece zor bir durum. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri yaklaşık 15 bin kadar bir askerini tekrar çekilmeden sonra da Afganistan'da tutma arzusunda. Buna da Karzai de karşı değil, ancak bu askeri varlığın niteliği, yani hangi koşullarda kalacak, bunların sahip oldukları ayrıcalıklar neler olacak? Çünkü Pek çok da Afgan yönetiminin kabul etmediği bu işgal süreci içerisinde pek çok suçlar işlendi. Yargılanmaları noktasında pek çok şaibeler ortaya çıktı. Çünkü Amerika bir yere girdiği zaman askerleriyle, bunu pek çok ülkelerde de gördük. Bu askerleri işledikleri suçlardan dolayı yargılayabilmek, belli bir doğrultuda hareket etmelerini sağlayabilmek son derece zor olmakta.
Hı hı.
Dolayısıyla 15 bin kadar askerin varlığı aynı zamanda başka dış unsurların da Afganistan'a bakışını etkileyecek bir unsur.
Evet.
Amerikan varlığının orada konuşlanmış olması, bunun devamı, işte Pakistan'ın Afganistan'la olan ilişkisi, İran'ın Afganistan'la olan ilişkisi gibi dış dengeler de yakından ilgilendiren bir konu. Ama Amerika'nın varlığını sürdürme sebebi tabii ki Afgan ordusu her ne kadar eğitim sürecini devam ettirse de El-Kaide tehdidi, Taliban tehdidi devam ettiği için terör faaliyetlerine karşı acil müdahalede her zaman yetersiz kalmakta.
Hı hı.
Dolayısıyla bu gücün o anlamda kullanılması ama bundan daha fazla Afgan askerlerinin, polis artı askerin eğitiminin devam etmesi noktasında bir çaba söz konusu. Ama tabii ki Amerika'nın Afganistan'da bu kadar yüksek sayıda askerle varlığını sürdürmesi de uluslararası arenada ve bölge dengelerinde de önemli bir mesajı kendi içerisinde barındıran bir unsur.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bunlar dikkate alındığında hala sayı bakımından ve statüsünün ne olacağı konusunda bir anlaşma olmamasına rağmen hem seçime katılan adaylar bakımından da hem de Karzai bakımından aslında bu yılın sonundaki yapılacak çekilmeden sonra bir Amerikan mevcudiyetinin devam edeceğini söylememiz mümkün. Benzer şekilde bir miktar İngiliz askerleri de olacak ya da başka üye ülkelerden de olacağını ben tahmin edebiliyorum. Çünkü bu eğitim süreci ve güvenliğin sağlanması süreci henüz Afganistan örneğinde tamamlanabilmiş değil. Afganistan'ı bu şekilde terk edip gitmek zaten en büyük korku biliyorsunuz.
Evet.
Seçimlerin ne getireceği, ne götüreceği, Afganistan'ın tekrar eski günlere dönme endişesi ve çevresine yaydığı sorunların devamı sürekli ilgilenilmesi gereken bir şey.
Hı hı. Peki.
Çünkü bütün bunlar dünya güvenliğinin bir konusu.
Bu söylediğinizden şunu anlayabiliyoruz herhalde. Bir uzlaşıya varamasa da Karzai seçim sürecinde gündeme geldi zaman zaman adaylar bazında da müstakbel liderinde bu ikili güvenlik anlaşmasını imzalayacağına yönelik herhalde bir düşünceniz var ki Rasmussen de NATO Genel Sekreteri de bu yönde bir dileğini ifade etmişti.
Tabii. Tabii, evet.
Şimdi siz son olarak belirttiniz, aslında ona belki biraz değinmek gerekiyor. NATO'nun uluslararası gücün çekilmesi sonrası işte eski günlere döner mi Afganistan? Taliban tekrar güç kazanır mı? Ki kazanacağı yönünde, kazanmaya çalışacağı yönünde bazı yorumlar var. Ne dersiniz?
Evet. Tabii şu anda Taliban'la biliyorsunuz uzun süredir Taliban'ın ılımlı kesimiyle merkezi Afgan yönetiminin görüşülerek Taliban unsurlarının Afgan siyasetinin içine çekilmesi gibi bir çaba söz konusuydu. Fakat bu maalesef başarılamadı. Dolayısıyla böyle bir tehdidin varlığı hala devam etmekte. Daha organize bir kırsal kesimde güçlü olan, özellikle ülkenin güneyinde ve güneybatısında Helmand, Kandahar gibi bölgelerde Taliban'ın hala çok güçlü olması, bu gücünü bir takım terör saldırılarıyla, askeri güç kullanarak Amerika'nın da olmadığı ve Afgan ordusu içerisinde de pek çok sorunun yaşandığı bir ortamda bunu tekrar sağlaması söz konusu olabilir. Dolayısıyla ülkenin en büyük etnik azınlığı olan Taciklerin talepleri, Özbeklerin talepleri %9 oranında, ama tabii ki büyük ölçüde de Paştunların oluşturan %42'nin bir talebi olacak. Bu etnik birlik hala sağlanabilmiş değil. En önemli unsurlardan bir tanesi. Aynı zamanda Pakistan Talibanı dediğimiz unsurun varlığı, özellikle Pakistan'ın kuzey kesimlerinde güvenliğin ve otoritenin sağlanamamış olması, Pakistan'ın Afganistan'ın içinde bulunduğu durum ve dış dünyayla olan ilişkilerinde ülkenin güvenlik ve dış politikasının nasıl olacağı, örneğin Afganistan'ın Hindistan'la ilişkileri Karzai döneminde epey gelişti. Hatta stratejik anlaşma bile imzalama yoluna gidebildiler. Bu Pakistan için kabul edilebilecek bir unsur değil. Dolayısıyla oradaki Taliban unsuru, Hakkani Network'ü dediğimiz, bağlantısı dediğimiz gruplarla Pakistan büyük ölçüde Afganistan'ın Taliban kesimlerini en azından etkileme kabiliyetine sahip. Dolayısıyla bunların tekrar kullanılarak Afganistan'ın içinde olacağı güvenlik unsuru çeşitli şekillerde etkilenecek ve yeni belirleyici olacaktır. Eskiden de belirleyiciydi ama Amerika'nın olmadığı bir ortamda dolayısıyla Pakistan daha rahatlamış olacak diye düşünüyorum ben. Bu da yani anlaşmanın ve uzlaşmanın olmadığı bir Afganistan'da en azından Taliban unsurunun gücünü hala koruduğu ve dolayısıyla oluşacak herhangi bir resimde her zaman önemli bir unsur olarak varlığını sürdüreceğini bize gösteriyor. Taliban'ın taleplerini de biz bildiğimiz için nasıl bir Afganistan istediği, işte eğitim olarak, siyasal yapı olarak nasıl bir yapı istediği gayet açık olduğu için bunlar da zaten ne Özbekler ne Tacikler tarafından, ne Hazaralar tarafından, İran'a yakın duran Hazaralar tarafından kabul edilmeyeceği için bu çatışmanın o noktaya gitme, yani tekrar kaotik bir yapıya dönüşmesi endişesi mevcut. Bu ancak Taliban'ın bir şekilde, Taliban'ın her kesimi değil elbette, Taliban'ın her kesimini barış masasına oturtmak söz konusu değil ki, çünkü çok farklı grupları içinde barındıran bir yapılanma.
En azından Taliban'a fakirlik yüzünden çeşitli başka sosyal sorunlar nedeniyle taraf olan liderleri ve grupları daha ideolojik davranan, dış güdümle hareket eden gruplardan ayırarak bir birliktelik sağlama çabasıydı. Bu sağlanmadan zaten Afganistan'da bir barışın, bir istikrarın olabilmesini ben çok olası görmüyorum. Bu seçimlerin sonucu ne olursa olsun.
Pekala. Doktor Güner Özkan, çok teşekkür ederiz efendim katılımınız ve değerlendirmeleriniz için. Afganistan seçimlerini değerlendirdi. Tarihi bir seçim geride bıraktı dedik Afganistan. USAK Avrasya Araştırmaları Merkezi'nden Doktor Güner Özkan bizlerleydi. Adayları mevcut Cumhurbaşkanı'nın halefini, Karzai'nin halefini, muhtemel halefinin kim olabileceğine yönelik olasılıkları değerlendirdi ve elbette 2014 çekilme yılı uluslararası güçler için ona yönelik de öngörülerini paylaştı. Biz de şimdi seçim demişken Asya'da bir başka nokta Hindistan.